Sarı Cin Hikayesi. Korkunun ve efsanenin izinde. Arkadaşlar, bu hikayeyi anlatırken bile tüylerim diken diken oluyor. Yıllar önce bir sonbahar akşamında hayatımın en korkunç gecesini yaşadım. O zamanlar işim gereği sık sık Anadolu'ya gidip gelirdim. Bir iş için Konya'dan Aksaray'a doğru yola çıkmıştım. Hava kararmıştı ve yol bomboştu. Bozkır'da insanın canını sıkan bir sessizlik olur ya, işte tam öyle. Arabam, kim bilir kaç kilometre boyunca tek bir araba görmediğim o yolda birden stop etti. Önce motoru kontrol etmeye çalıştım, sonra vazgeçtim. Biraz bekleyip yardım çağırırım dedim. Ama telefonun çekmediğini fark ettiğimde hafif bir tedirginlik başladı. Bir süre arabada oturdum, dışarıda ay ışığı bile yoktu. Karanlık her yeri yutmuştu. İşte o an hışırtı geldi. Çok hafif ama belirgin bir ses. Arka koltuğun camına döndüm, karanlığa baktım. Bozkır'da rüzgar bazen böyle sesler yapar, değil mi? Öyle düşündüm. Ama bu ses daha farklıydı. Rüzgar gibi düzensiz değil, sanki bir şeyin adımları vardı. Arabanın farlarını açtım, ileride bir gölge belirdi. Önce bir insan sandım. Ama hayır, bu bir insan değildi. O gölge kıpırdandı, sonra büyüdü, sonra tekrar küçüldü. Çarpık bir şekilde hareket ediyordu, bir ayağı yerde, diğeri havadaymış gibi. El ve ayaklarının boyu. Hayır arkadaşlar, insanın eli o kadar uzun olmaz. Gözlerim yerinden fırlayacaktı. Ama o zaman yüzünü net göremedim. Tek gördüğüm elleriydi. Parmakları uzun ve bıçak gibi inceydi. O geceden sonra ben artık eski ben değildim. Aylarca, hatta yıllarca o anı unutmaya çalıştım. Ama olmadı, zamanla eşime biraz anlattım ama o hep Kamil, bunlar sadece hayal, geçmişte kalmış şeyler derdi. Yıllar sonra işlerim beni yine Konya'ya çağırdı. Leyla, geçmişi unutmanın tam sırası dedi. Ama arkadaşlar, o yolda giderken içimde bir huzursuzluk vardı. Gecenin ilerleyen saatlerinde Konya'dan Aksaray'a doğru ilerlerken o huzursuzluk daha da arttı. Yol karanlıktı. Tek tük bir iki ışık uzakta yanıyordu. Birden burnuma o eski koku geldi. Kükürt kokusu. Sanki biri ateşin üzerine çürümüş bir şey atmış gibiydi. Gözlerimi aynadan yola çevirdiğimde arkamdan bir gölge geçtiğini gördüm. Arabayı kenara çektim. Nefes almakta zorlanıyordum. Ama dışarıya bakmaya cesaretim yoktu. Konya'ya vardığımda bir hana yerleştim.
Eski bir bina, taş duvarları nem kokuyordu. Girer girmez içimde bir sıkıntı hissettim. Hanın sahibi yaşlı bir adamdı. Bana anahtarı verirken, "Buralar geceleri sessizdir. Bazen rüzgar kapıları çarpar" dedi. Ama yüzündeki ifade, o bunu basit bir rüzgar olayı gibi anlatmıyordu. Odaya çıktım. Tahta zemine her adımda gıcırdıyordu. Duvarlarda tuhaf, kararmış izler vardı. Sanki yıllar önce yangın çıkmış da tam temizlenmemiş gibiydi. O gece yatağa uzandım ama uyuyamadım. Bir ara gözüm kapalıyken odaya sanki biri girdiğini hissettim. Gözlerimi açtığımda bir şey yoktu. Ama duvarın köşesinde bir gölge gördüm. Bu gölge bir insanın gölgesine benziyordu ama başı yamuktu. Elleri yere doğru sarkmıştı. Birkaç saniye izledim. Sonra kayboldu. İçimden sürekli kendime bu bir hayal, bu bir hayal diyordum ama hayal gibi hissettirmiyordu. Ertesi gün çarşıya gittim. İçimdeki huzursuzluktan kurtulmam gerekiyordu. İşte orada Zeynep'le tanıştım. Yaşlı bir kadın ama gözleri derin bir bilgelik taşıyordu. Sadece bir çift göz gördüm ve anladım ki bu kadın sırlarla doluydu. Ona sordum, "Sarı cin diye bir şey duydunuz mu?" Zeynep yüzüme baktı. Sesi alçaldı. "Sarı cin gördüysen artık ondan kaçamazsın" dedi. Bu lafı duyunca içimde bir ürperti hissettim. Anlattıklarına göre sarı cin lanetlenmiş ruhlara musallat olurmuş. Onu bir kez hisseden artık asla kurtulamazmış. O gece Zeynep beni evine çağırdı. Duvarları eski, ışığı loş bir evdi. Ortada oturdu, eline garip sembollerle dolu bir kumaş aldı. Bir şeyler mırıldanıyordu ama ben hiçbir şey anlamıyordum. Sonra bir şişe verdi bana. "Bu koku seni bir süre korur ama unutma. Sakın onun gözlerine bakma" dedi. Tam o sırada evin dışında bir ses duyduk. İlk başta sadece bir tıkırtıydı ama sonra duvarlar sarsılır gibi oldu. Zeynep mumları söndürdü ve "O burada" dedi. O an gerçekten yanımda olduğunu hissettim. Gözüm karardı ama hissediyordum. O uzundu, büyük bir gölgesi vardı ve parmakları. Zeynep'in verdiği cesaretle bir kez daha bozkıra gittim. Ama bu kez yalnız olmadığımı biliyordum. Adım attığım her yerde ayak izleri vardı. Ama bu izler normal bir ayak izine benzemiyordu. Uzun ve dar, parmakları sanki yırtıcı bir kuşunki gibi.
Arkamdan gelen sesi duyduğumda dönüp baktım. Oradaydı. Sarı gözleri karanlıkta alev gibi parlıyordu. Ellerini kaldırdı, parmaklarının uzunluğu o kadar fazlaydı ki tüylerim diken diken oldu. Koşmaya başladım ama o havada süzülerek beni takip ediyordu. Nefes nefese arabaya attım kendimi. Ama hala gözlerini hissediyordum. Hanıma geri döndüğümde artık eski ben değildim. Arkadaşlar, ne hissettiğimi tarif etmem zor. Sanki ruhumdan bir parça çekilip alınmıştı. O gece uyumak istedim ama yatağa yatar yatmaz odada garip şeyler hissetmeye başladım. Gözlerim kapalıydı ama sanki biri yanı başımda duruyordu. Önce bir nefes hissettim. Derin, uzun ve soğuk. Sonra yatak hafifçe sallandı. Gözlerimi açıp odaya baktım. Kimse yoktu. Ama odayı dolduran kükürt kokusu gitgide yoğunlaşıyordu. Duvara döndüğümde gördüğüm şey beni dondurdu. Gölgeler. Ama bu gölgeler hareket ediyordu. Tavanda, duvarlarda, her yerde ince uzun şekiller vardı. Hepsi birbirine dolanıyordu ama bir şekil diğerlerinden daha belirgindi. Uzun boylu, çarpık, ince bir gölge. Bu gölge tavanda dolaşmaya başladı. Sonra yavaş yavaş yere indi, o an nefesim kesildi. Çaresizdim, yataktan kalkamadım. Gözlerimi sıkıca kapattım ve sadece dua etmeye başladım. Bir an için her şey sustu ama sonra bir ses duydum. İnce, tiz bir kahkaha. Sabahın ilk ışıklarıyla soluğu Zeynep'in evinde aldım. Kadının beni kandırdığına inanmaya başlamıştım. Kapıyı çaldığımda yüzünde endişeli bir ifade vardı. "Sen biliyorsun Zeynep, o neden peşimi bırakmıyor? Bu tılsım işe yaramadı. Yoksa sen de onun tarafında mısın?" Zeynep önce sessizce baktı. Sonra gözlerini yere indirdi. "Kamil, anlamıyorsun. Sarı cin bir insana bulaştı mı, kolay kolay kurtulamazsın. Ama ben sana yardım etmeye çalışıyorum" dedi. Daha fazla itiraz ettim ve sonunda pes etti. O da bir zamanlar sarı cinle karşılaşmış. Yıllar önce Zeynep gençken köylerinden bir grup insan kaybolmuş. Sarı cinin onları aldığını biliyorlarmış. Ama Zeynep bir şekilde hayatta kalmış. Nasıl mı? İşte burası tüylerimi diken diken etti. "Onunla pazarlık yaptım" dedi. Korkuyla sordum. "Ne pazarlığı?"
Kadın gözlerimin içine baktı ve alçak bir sesle "Kendi hayatım için başkalarınınkini feda ettim" dedi. Arkadaşlar, bu işin böyle bitmeyeceğini biliyordum. Artık kaçmak değil, yüzleşmek gerekiyordu. Zeynep bana bir uyarıda bulundu. Sarı cinle yüzleşeceksen tılsımı kır. Ama unutma, bu çok tehlikeli. Eğer kaybedersen sonsuza kadar onun olursun. O gece tılsımı cebime koyup Bozkır'a gittim. Her yer sessizdi ama bu sessizlik rahatsız edici bir sessizlikti. Sanki Bozkır'ın kendisi bana bakıyordu. İlerledikçe hava daha ağırlaştı. Burnuma tekrar o kükürt kokusu geldi. Bir an durdum ve etrafıma baktım. İşte o an çıplak gözle gördüm. Sarı cin oradaydı. Yerden birkaç metre yukarıda süzülüyordu. Cildi çatlamış, kurumuş bir deri gibiydi. Gözleri ise o korkunç sarı ışığıyla alev gibi parlıyordu. Yüzü insana benziyordu ama aynı zamanda değildi. Dudakları yoktu. Sadece ince bir çizgi vardı ve o çizgi açıldığında dişleri gördüm. Sivri, ince ve sıra sıra dişler. Ellerini bana doğru uzattı. Parmakları uzun ve inceydi. Tırnakları ise bıçak kadar keskindi. Bir adım geri çekildim ama o yaklaştı. Hareketleri. Hayır arkadaşlar, insan hareketi gibi değil. Sanki bir anda havadan kaybolup başka bir yerde belirdi. Sonunda tılsımı elime aldım ve kırdım. Büyük bir çatırtıyla tılsım yere düştü. Bir anda bozkır aydınlandı. Ama bu aydınlık rahatlatıcı bir ışık değil, kör edici bir beyazlıktı. Sarı cin çığlık attı. Tiz, kulakları sağır eden bir sesle. Ellerini yüzüne götürdü ve yok olmaya başladı. O an rahatladım sanmıştım ama yanılmışım. Eve döndüğümde her şeyin bittiğini düşünüyordum. Leyla'ya sarıldım. Her şeyi arkamda bırakmaya kararlıydım. Ama o gece bir şey oldu. Banyoda yüzümü yıkarken aynada bir şey fark ettim. Arkamda bir çift göz gördüm. Sarı gözler, tıpkı o gece Bozkır'da gördüğüm gibi. Arkamı döndüm, kimse yoktu. Aynaya tekrar baktım. Bu kez daha netti. Arkadaşlar, o hala burada ve galiba hiçbir zaman gitmeyecek. Bu efsaneler bizim geçmişimiz, kültürümüz ve atalarımızın mirası. Onları yaşatmak hepimizin görevi.
YouTube kanalımıza abone olun. Bu kültürel yolculuğun bir parçası olun. Beğenileriniz ve yorumlarınızla hem yeni hikayelere ilham verin, hem de bu değerli efsaneleri daha fazla kişiye ulaştıralım. Haydi birlikte Türk tarihini ve efsanelerimizi yaşatalım.